Şimdi e, geçen hafta Flexagon etkinliğimiz vardı. Orada Flexagon e, yapımından önce Flextangle'ın şablonundan bahsetmiştim ve bu şablonu dediğim gibi Manisa İl Halk Kütüphanesi YouTube kanalımızda paylaşacağımız Flextangle yapımı videosunun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Ben de kısaca bu şablonun yapımından hemen hızlıca bahsedip size yapımını göstermek istiyorum. Çünkü Flexagon yapımından daha kolay. İsterseniz bunu da hemen hızlıca göstereyim. Bu şekilde eğlenceli etkinlik serimizi tamamlamış olalım. Kalemlerimin ağzını kapatayım. Evet. Şimdi bu şablonu yazıcınızdan aldığınız zaman yapmanız gereken tek şey bir makas ve bir yapıştırıcıyı da yanınıza almak ve bu şekilde yapımının çok kolay olduğunu göreceksiniz. Daha önce e, kütüphanemizde yaptığımız etkinliklerdeki Flextangle'ları göstermiştim. Öğrencilerimizle birlikte yaptığımız, bakın. Bu şablonu da kendim tasarladım. Çarpım tablosunda en çok karıştırılan çarpımların bulunduğu bir hatırlatma niteliğinde işlemler oluşturdum. Öğrencilerimiz gayet beğendiler. Yıl içerisinde Flextangle etkinliklerimizde bu şablonu kullandım. Umarım sizin de işinize çok yarayacaktır. Gerçekten işlem yeteneğinizi hızlandırmanız için bence yardımcı bir gereç olacak. Aynı zamanda hem sağlığımız için evde kaldığımız bu süreçte böyle bir stres çarkı görünümünde hem de eğlenirken öğrenebileceğiniz bir formda bir aracınız olmuş olacak kendinize ait. Şimdi dilerseniz şablonun yapımına geçeyim hemen hızlıca. Gördüğünüz gibi zaten belirli çizgileri var. Bu çizgileri makas yardımıyla netleştireceğim. Yani fazla olan kısımları kesiyorum. Evet. Evet, bütün çizgilerini düzgün bir şekilde çıkarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şablon olduğu zaman yapımı daha kolay olacak.
Evet, çizgilerimi netleştirdim ve fazla kısımlarını çıkardım makas yardımıyla. Şimdi gördüğünüz gibi çapraz ve düz çizgiler var. Bu çizgilerin hepsini kıvırmam gerekecek. Önce düz çizgilerden başlıyorum. Şöyle e, aralıklı çizgilerle belirtilmiş olan dikey bölmeleri katlıyorum. Geriye doğru bakın. Katlayıp tırnağımla netleştiriyorum. Çapraz bir şekilde de yine çizgilerimi kıvırmam gerekiyor. Geriye doğru aynı şekilde kıvırıp tırnağımla netleştiriyorum. Olayım burada sadece bu çizgilerin dönebilen bir forma kavuşmasını sağlamak için geriye doğru kıvırmak. Bunu tamamladıktan sonra zaten geriye sadece birleştirme işlemi kalıyor. O yüzden çizgilerinizin hepsini kıvırdığınızdan emin olun. Önce dediğim gibi dikey formatta, daha sonra da çapraz formatta olan çizgileri kıvırıyoruz. Hemen kontrol ediyorum. Evet. Şurada end top kısımları, yani burası artık Flextangle'ımızın birleştiği nokta olacağı için burayı da kıvırıyoruz. Burayı da kıvırıyoruz. Şimdi bakıyorum, evet. Bütün çaprazları ve dikey kısımları kıvırmışım. Evet. Şimdi artık yapıştırıcı kullanmam gerekecek. Yapıştırıcımı da sadece şu cül yazan kısımlar için. Evet. Siz bu yapıştırma işlemini yaparken yapıştırıcınızın çok hafif kurumasını bekleyin.
Evet. Şimdi birleşme işlemine geçmeden önce şu kısımların hafifçe kurumasını bekleyebilirim. Kuruduktan sonra daha net yapışacak çünkü. Yani Japon tarzı bir yapıştırıcı kullanmıyorsanız daha iyi yapışacak. Çünkü onlar çok çabuk kuruyor. Şimdi yapmam gereken şey kağıdımı artık birleştirmek. Ama bunun için de öncelikle şu kısmı bakın tutarak buradan birleştirirseniz ya da tam tersi istikametinden yapalım. Evet, buradan daha kolay. Bakın üst kısımdan hemen birleştiriyorum. Bakın şu şekilde üst çizgileri eşitlemem lazım. Bakın şurada bir baklava dilimi oluşturdum. Gördüğünüz gibi ilk katmanın yapışmasını bekliyorum. Şimdi ikinci katmandayım. Aynı şekilde tam çizgileri üst üste gelecek şekilde yapıştırıyorum. Yapıştırıcıyı biraz bol sürdüğüm için her yerime yapıştı ama olsun. Yani şu an normalde beklemem gerekiyordu ama sizi bekletmemek adına hızlı bir şekilde yapıyorum. Evet. Şimdi bu noktada biraz bekleyebilirim. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi bütün baklava görünümlü bölmeleri artık birleştirmiş olduk. Şimdi biraz çok az beklemek istiyorum çünkü yapışması gerekiyor. Yapıştıktan sonra, yani bu bekleme sürecinde de şu eklem kısımlarının oynuyor olabileceğini test ediyorum. Oynaması gerekiyor çünkü. Evet. Şimdi artık birleştirebilirim. Bakın zaten kendiliğinden şu şekilde topladığım zaman birleşiyor. Şu uç kısımlar da, hani en son yapıştırdığım kısımlar da içine geçtiği anda bakın şöyle hemen parmağım yardımıyla netleştiriyorum, yapıştırıyorum. Buranın da yapışması için biraz bekleyeceğim. Evet. Yapıştığından emin olmamız lazım. Çünkü burası son nokta. Artık burası da yapıştığı zaman Flextangle'ım istediğim gibi dönebilecek. Ayrılmadan, bozulmadan. Çünkü bu kısım artık son birleştirici kısım. Bakın yavaşça çeviriyorum. Tam yapışmamış.
Evet. Çünkü beklemedim. Evet. Yavaşça yaptığınızda bakın artık Flextangle'ınızın hazır olduğunu göreceksiniz. Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Evet. Kuruduktan sonra istediğiniz gibi hızlı bir şekilde döndürebilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamadan. Ben şu an hızlı olarak göstermek amacıyla yapışmasını beklemedim. O yüzden yavaş yavaş çeviriyorum. Yani şurada hemen örneğini göstereyim. Yapıştıktan sonra bu şekilde rahat ve hızlı bir dönüş keyfi sürebilirsiniz. Evet. Flextangle'ımız da bu şekilde hazır. Evet. Şimdi origami serimizde, eğlenceli origami serimizde neler yaptık kısaca hatırlayalım. Bunların tekrarlarını da izlemek isterseniz Manisa İl Halk Kütüphanesi YouTube kanalına abone olup bizi takip edebilirsiniz. İlk etkinliğimiz kelebek etkinliğimizdi. Basit bir şekilde kelebek yapımını gösterdim. Ee, aslında bu origami serisine başlangıç için bir etkinlikti. Bunu farklı boyutlarda yaptım. Gördüğünüz gibi farklı renklerde. Daha sonra e, anlamlı bir etkinliğimiz olan turna kuşu etkinliğimiz vardı. Gerçek bir yaşam hikayesine sahip Sadako kitabından bahsetmiştim. Kütüphanemizde de iki ayrı adet basımı var. Onun da bilgisini vermiştim. Daha sonra Flextangle. Bunu da son eğlenceli etkinliğimiz olarak paylaştım ama bunun öncesinde de eğlenceli bir kitap ayracı yapımını sizinle paylaştım. Dediğim gibi etkinliklerimizin tekrarını YouTube kanalımızdan e, tekrar izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, evde kalın. En kısa sürede kütüphanede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.